Üç ilde uyuşturucuya şafak operasyonu. Hatay'ın Hassa ilçesi merkezli Kilis ve Gaziantep illerinde kapsayan toplam üç ilde eş zamanlı düzenlenen uyuşturucu operasyonunda yirmi iki şüpheli gözaltına alındı. Hassa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma ve üç aylık bir teknik fiziki takibin sonucu Hatay İl Jandarma Komutanlığı kom ekipleri ile Hassa Jandarma Komutanlığı'nın ortaklaşa yaptığı şafak operasyonunda zehir tacirlerine aman verilmedi. Soruşturmayı sürdüren Hassa Cumhuriyet Başsavcılığı şafak operasyonu ile ilgili yaptığı açıklamada Hatay İl Jandarma Komutanlığı kom ekipleri ve Jandarma Komutanlığı'nın ortaklaşa yürüttükleri soruşturmada yaklaşık üç aydır teknik ve fiziki takip altına alınan ve uyuşturucu madde ticareti yaptığı tespit edilen yirmi iki şüpheliye operasyon gerçekleştirildiğini kaydetti. Sabahın ilk saatlerinde Gaziantep ve Kilis illerinde kapsayan yirmi dört farklı adrese yapılan eş zamanlı operasyonlarla yirmi iki şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin yapılan ev aramalarında çok sayıda satışa hazır uyuşturucu madde ve uyuşturucu madde içiminde kullanılan aparatlar ve hassas terazi ele geçirildi. Ayrıca şüphelilerin kullanmış oldukları dijital materyalleri imaj incelemesi için el konuldu. Gözaltına alınan şüpheliler jandarma ifadelerinin ardından Hassa Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Yargılama neticesinde gözaltına alınan yirmi iki şüpheliden birisi adli kontrolle serbest bırakılırken yirmi bir şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildiler.